Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kapya biber derin dondurucuda nasıl saklanır onun videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, tam üç kilogram kadar kapya biberlerim var ve hemen onları yıkadım, hazırladım ve sonrasında içindeki çekirdeklerini çıkartma işlemini yapıyorum. Bütün biberlerimin çekirdeklerini çıkardım, hazırladım ve bu gördüğünüz küçük olan biberlerimi de keserek içindeki çekirdeklerini çıkardığım için o gördüğünüz küçük küçük kısımlarda baş kısımları ve onu da ziyan etmeyeceğiz ve aynı şekilde yine kesme işlemi yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi ben iki ayrı çeşit yapacağım. Onun için önce bu şekilde keserek başladım ve ikinci kesme şekli de küp küp olacak arkadaşlar. Yine küp küp kestiklerimizi de çorbalarımıza vesairelerimize rahatça kullanabiliriz. Evet, bu görmüş olduğunuz uç kısmı küçük olduğu için, uzunca e, şekil olmayacağı için ben onu küp küp, e, uç kısımlarını küp küp hazırlıyorum. Bütün kapya biberlerimi bu şekilde hazırlayacağım arkadaşlar. Yarısını küp, yarısını da gördüğünüz gibi bu uzun şekilde e, hazırlıyorum ki istediğim şekilde kullanabileyim. İki ayrı şekilde kesmemin sebebi çok ayrı e, ürünlerimin içerisinde kullanmak istediğim için. Bazen makarnada kullanabiliriz, bazen çorbalarımızın içerisinde ve et yemeklerimizin içerisinde farklı farklı kullanmak istediğim için iki ayrı çeşit kestim ve hazırladım. Evet, hemen e, bildiğiniz gibi buzdolabı poşetine elimin ölçüsüyle, yani bir avuç, bir yemeklik her bir poşetin içerisine bu şekilde e, aynı ayarda koyuyorum. Bu şekilde çok güzel oluyor arkadaşlar. Çünkü e, büyük ve bütün halinde koyduğunuz kapya biberlerinizi çıkardığınızda kesmesi bir hayli e, zor olacaktır ve e, daha çok yerde kaplayabilir o şekilde. Ben o şekilde hiç yapmadım. Bu şekilde hem hazır olmuş oluyor hem de e, neye kullanacaksan onu dolabından çıkartıyorsun ve hemen e, yemeğinin içerisine çok rahatça şipşak kullanıyorsun. Evet, bu da gördüğünüz gibi yine bir yemeklik, e, yine ayrı poşetlerin içerisine koyuyorum ve bu şekilde tamamını dolduracağım. Tabii ki bildiğiniz gibi poşetlerimizin içerisinde hava kalmaması gerekiyor. Onun için hemen e, düzgün bir şekilde yerleştirdikten sonra içerisindeki bütün havayı bir pipet yardımıyla çıkartacağım. Evde büyük pipetim kalmamıştı ama küçük meyve suyu için olan küçük pipetle de bu işimizi gördü. Siz de e, kendinizi sıkmadan elinizde ne varsa onunla hemen bu işlemi yapabilirsiniz. Buradaki işlem içerisindeki havayı Dışa doğru çekerek bu şekilde içinde hiçbir hava kalmayacak şekilde çekiyorsunuz ve ağzını sıkıca döndürerekten kapattıktan sonra bağlama işlemi yapıyorsunuz ve bağladıktan sonra derin dondurucunuza alabilirsiniz. İçerisinde hiçbir şekilde hava yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Hiçbir şekilde. Ben çok yer kaplamasın diye o uç kısmındaki poşetin e, şeyin ucunu da kesiyorum her zaman ve tamamen bu şekilde hazırladım ve artık derin dondurucumuza gidebiliriz. Evet, ben ürünlerimin tamamını derin dondurucuma bu şekilde koydum ve size de tekrardan göstereyim küçük bir görüntü. Evet, beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Yeni tariflerimde ve videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetler olsun.